Biyomedikal cihaz teknolojileri.
Biyomedikal cihaz teknolojileri, sağlık sektöründeki inovasyonun ve ilerlemenin ön saflarında yer alır. Bu alan, hastalıkların teşhisinden tedavisine ve yönetimine kadar geniş bir yelpazede gelişmelere sahne olmuştur. Modern tıp pratiğinin vazgeçilmez bir parçası haline gelen biyomedikal cihazlar, hastaların yaşam kalitesini artırma, tedavi süreçlerini kolaylaştırma ve sağlık hizmetlerini daha erişilebilir hale getirme potansiyeline sahiptir.
Teşhis ve izleme. Yüksek doğruluklu teşhis araçları ve sürekli sağlık izleme sistemleri sayesinde hastalıkların erken aşamalarda tespit edilmesi ve yönetilmesi mümkün olmaktadır.
Tedavi yöntemleri. Gelişmiş tedavi teknolojileri daha etkili ve hızlı iyileşme süreçleri sunar. Robotik cerrahi ve hedefe yönelik ilaç salım sistemleri gibi yenilikler, minimal invaziv müdahalelerle maksimum tedavi etkinliği sağlar. Kişiselleştirilmiş tıp, kişisel sağlık verilerine dayanarak optimize edilmiş tedavi planları, bireysel ihtiyaç ve durumlara uygun çözümler sunar. Biyomedikal cihaz teknolojileri örnekleri. Giyilebilir sağlık izleme cihazları, kalp ritmi, kan şekeri seviyesi ve diğer hayati parametreleri gerçek zamanlı olarak izleyen cihazlar. Yapay organlar ve doku mühendisliği, kaybedilen veya işlevini yitiren organların yerine kullanılan yapay organlar ve hasar görmüş dokuların yeniden yapılandırılması. Robotik cerrahi sistemleri, cerrahların daha hassas ve kontrollü operasyonlar yapmasını sağlayan robotik sistemler. Nanoteknoloji ve hedefe yönelik ilaç salımı, İlaçların doğrudan hastalıklı dokulara yönlendirilmesini sağlayan nano ölçekli teknolojiler.
Proje önerileri.
Gelişmiş diagnostik araçlar, yeni nesil görüntüleme teknikleri ve biyomarkerlerin kullanımı ile erken teşhis yöntemlerinin geliştirilmesi. Kişiselleştirilmiş tedavi çözümleri, genetik bilgilere dayalı olarak kişiselleştirilmiş ilaç tedavileri ve tedavi planlarının tasarlanması. Giyilebilir teknolojiler, günlük yaşamda kolayca kullanılabilen, gerçek zamanlı sağlık verisi toplayabilen giyilebilir cihazların geliştirilmesi. Yapay zeka destekli sağlık sistemleri, teşhis ve tedavi kararlarında sağlık profesyonellerine destek olacak yapay zeka uygulamalarının tasarımı. Biyomedikal cihaz teknolojileri, sağlık sektöründe devrim yaratma potansiyeline sahiptir. Bu alanda yapılan araştırmalar ve geliştirmeler, gelecekteki sağlık hizmetlerinin şeklini belirleyecek ve insanların daha sağlıklı ve uzun bir yaşam sürmelerine olanak tanıyacak önemli katkılarda bulunacaktır.